Kara kuzunun ayağına bir şey mi oldu desem? Bak. Tanımak için koklaşıyorlar. Güzel, hadi gelişe bak. Babaanneye de gidiyor. Babaanne değil, anneanne pardon. He mi kızım? Ne oldu? Ne oldu yavrusu? Bebişlere mi gidiyor? Hiç ağlatmıyor yavru kuzular. Hele. Bir farklı bu var. Şöyle gidelim. He. He. Açayım. Çok güzeller. Evet. Senin mi? Sen onları çıkarmaya niyetli değilsin inşallah. Al al al. Al içeri al. İçeri içeri içeri. Kuzum çıkarma ha. Çıkarma çıkarma. Şişt, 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 şişt. Annenin ne tepki vereceğini bilmediğim için ellemek istemiyorum. Sadece bıyık bıyık. Çok güzeller kuzu. Benim ya. He. Ne oldu? Gireceksin mi? Gir. Heh. Hayır. Çıkmayın. Oradan bana bakıyor. Bak herkes gitti. Kara kuzum karnını doyurma derdinde. He, he küçük anne. Küçük anne kaçıyor. Ne oldu anne? Ne yapıyorsun? Temizlik. Mamasını yemiş, temizlik yapıyor güzel kızım. Hele gel. Çok korkuyor. He. Ne oldu? Gel. Çok sevimli. Anası da orada oturuyor. Poposu biraz düzelmiş gibi. Bir tek oğlan bu. Ama ellemiyoruz. <laughs> Halbuki ben ellemedim onu.
Kara kuzu beni hiç yalnız bırakmıyor. Küçük kara kuzum benim. Akıllı kara kuzum. Çok akıllı bu. Hı. Hey yavrum. Hey yavrusu. Evet. Ortalık sakinleşti mi? Sakinleşti. Oy. Beyaz anasının peşinde herhalde emmek istiyorum. Seni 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 seni. Her yere su koyuyorum, oraya giriyor. Koymuyor muyum? Koyuyorum. Sularını tazeleyelim de şuraya koyalım. Da içsinler. Şunlara bak. Hepsi bekliyorlar. Akşam onlara tavuk suyuna ekmek yapmıştım. Hepsini yemişler. Gerçi gelen giden hepsi yemiştir. Bunlar temizlik derdinde. Bu büyük ihtimal su arıyor. Hem kızım hem yavrum. Su mu arıyordun sen? Öbür tarafta su var. Ama bu tarafta yok. Bir tane temizlik. Gel pis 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 pis. Gel. Kendine suskun Allah'tan. Şu biraz saf. Gel. Gel annem. Hey yavrum. Ne oldu benim bir taneme? Gel. Gel. Ha büyük anneciğim. Ha büyük anneciğim. Büyük anne geldi. O kenardan kenardan büyük ihtimal suya gidiyor. Kulaklaya bak. Bakayım suya mı gidiyor? Evet. <laughs> Şunlara bak. Hey yavrum, ne oldu ne oldu? Tamam, ben de seni sevdim ama.
Bu küçük anne. Bunlar yavruları. Bu büyük anne. Bu nereden geldiği belli değil. Bak. Ben su koymuşum. Gidip yerdeki suyu alıyorlar. Ne kadar değişik yaratıklar. Var bir kap su koydum yani. Bütün sülale gelse yeter halbuki. Pis, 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 pis. Aha kuzum. Aha. Hepiniz sanki değişik bir şeymiş gibi bakıyorsunuz. Eve gidiyorum.